Merhabalar arkadaşlar. Sizlerle uzun zamandan beri görüşemiyoruz. Biliyorsunuz daha önce bir esasında 10 yıllık bir serüvenimiz var sizlerle. Lakin hesaplarımızda problemler, sıkıntılar olduğu için kapanmıştı. Blogdan devam ediyorduk sizlerle. Sonrasında blogumuz da kapandı. Yaklaşık 3 seneden beri sizlerle görüşemiyoruz. Ama çok yoğun istek ve talep oldu. O yüzden tekrardan sizlere bir merhaba diyelim dedik. <clears throat> Bakalım bu serüvenimizde, bu yolculuğumuz bizi nerelere götürecek? Tekrardan sizlere merhaba diyoruz. Bütünün ve evrenin hayrına olsun. Hepimiz için tekrardan merhabalar diyoruz ve yolculuğumuza tekrardan sizlerle başlıyoruz.